Herkese merhabalar, ben Ersin. Bugün kanal işleyişi hakkında ve yeni turnuvamız hakkında birazcık konuşacağız. Şimdi öncelikle bir ay daha YouTube'dakilere tabii ki de haklı olarak bir isyan etmişlerdi. Biz kanala katıldık ama canlı yayınları izleyemeyecek miyiz? Niye böyle yaptın falan filan dediler. Komple Twitch'e geçeceğim dediğimde. Olayın ortasından direkt konuya girdim ama olay bu, kısaca buydu yani. Ben de dedim ki herkese her şekilde söyledim. YouTube'da abone olabilirsiniz, fark etmez. Teşekkür ederim destek için. Ama gerçekten YouTube'da görüntü çamur gibi. Ben Twitch'e geçmek istiyorum. Twitch'te daha geniş bir kitleye hitap etmek istiyorum şeklinde konuştum. 1 Şubat'tan itibaren, yani bu video yayında olduğu andan itibaren gecesinde inşallah 1 Şubat gecesinde bir yayın yaparız. Artık sadece Twitch'te bir yayın açacağız. Bunun dışında ekstrem bir durum olmazsa, Twitch çökmezse veya bazı özel zamanlarda belki de turnuvada da çift platform açabiliriz ama özellikle tek platform açmaya çalışacağım. Bunun için de Twitch TV KoRn3RoTh direkt aşağıda linkini bırakırım. Linkte bakarsınız. Her türlü olarak oradan takip etmenizi rica ediyorum. Desteklerseniz sevinirim. Artık bundan sonra yayınları Twitch'te açacağız. 1 Şubat'tan itibaren bilginiz olsun. Şimdi hemen ufacık bir şekilde turnuvaya gelelim. VS turnuvası şeklinde yapıyoruz. 1000 Apex Coin ödülü var. Her şekilde güzel bir turnuva oldu. İlk turnuvamızın galibi Emir oldu. Buradan tekrardan tebrik ediyoruz. Hatta işte canlı yayınlarda da beraber oynuyoruz. İşte Selim'le beraber falan filan. Selim de hatta ikinci oldu. Şimdi bu turnuvada daha güzel bir beklenti olarak hani daha çok katılım olursa tabii ki de seviniriz. İlla paramı vermek gerekiyor şu bu diye bir beklenti, isyan oldu. Ben de sizin yine isyanlarınızı dinledim, dinlemedim değil. Yani Twitch'te seyrederseniz turnuvada katılma hakkınız olacak. Bu tabii ucuz olmayacak. Öyle 3000, 5000, 10.000 olmayacak. Tahminimce bunu yani 70.000 civarı falan olur. Çünkü 100.000 de çok daha fazla oluyor. Yani bu da yaklaşık olarak yani hemen hemen her gün yayın açtığım için veya 2 günde bir bile yayın açsam düzenli bir izleyiciyseniz zaten 2 ayda bir size bir katılım hakkı sunar diye düşünüyorum. Birikir yani. Çünkü bazıları kat kat artıyor falan filan. Bakarız eğer birikmezse buna da isyan ederseniz bunu puanı düşürmeyi birazcık göze alırız diye düşünüyorum. Puanlarınızı biriktirin. Eğer yani parayla ben katılmayacağım, puanla bir katılacağım derseniz de o şekilde bir katılım sunuyorum. Hemen size turnuvanın katılım koşullarını tekrardan söyleyecek olursam da bakın açıklıyorum. Bir daha da zaten bu linki, yani bu videonun linkini atacağım tekrar tekrar soranlara. Şurada gördünüz mü? Bakın YouTube kanalı.
Katıla tıklıyorsunuz. Şunu kapatalım. Buradan öptüm. Öptüm'e katılacaksınız abi. Bu kadar. Öptüm'e katıldığınızda, bu arada turnuva gününü birazdan söyleyeceğim. O turnuva gününde Öptüm'e katılıyor olmanız gerekiyor. Yani ben orada göreceğim. Eğer görürsem Öptüm'e aboneyseniz direkt turnuvaya katılma hakkınız olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube'da böyle. Twitch'e geçecek olursak da Twitch'te zaten ya Prime'le abonenizi kabul ediyorum. Prime'e gelince de biliyorsunuz ilk ay ücretsiz Prime'ın aboneliği. Sonraki aylar 8 lira ödeyeceksiniz. Yani zaten Amazon Prime üyeliğiniz var kocaman. Onda da sadece bir yayıncıya destekleme hakkınız var her ay. O yayıncı da ben olursam turnuvaya da katılırsınız. Ona göz koydum diyebilirim. Onun dışında normal eğer hani Prime'le abone olmayacağım, normal abone olacağım derseniz eyvallah deriz. Daha güzel, daha mutlu oluruz. Yine tabii ki turnuvaya katılma hakkınız olacak. Bir başka konuda bu ay Apex Coin çekilişi olmayacak mı? Maalesef olmayacak. Geçen ay ben söz verdiğim için yaptım. Onda zaten 40 tane katılım hakkı olan Deniz Yusuf Kele kazandı. Ama ve lakin hani sponsordan güç alarak ben onu yapmış olmama rağmen maalesef sponsor yarı yolda bizi bıraktı. Fakat ne olursa olsun ben sözümü tuttum ve Apex Coin yerine işte Steam Key istedi zaten arkadaş. Steam Key'e gönderdim ona. Gibi gibi durum bu. Şimdilik sadece turnuvada 1000 Apex Coin hediye edeceğiz. Şöyle bir sıkıntı var. Bilgisayarda zaten key alıp verebiliyorum. PlayStation'da çok sıkıntım oluyor. PlayStation'da şöyle bir durum yapmak istedim. 1000 Apex Coin bedelinde bir hani Lifeline Edition, Blood Edition'lar var. Onlardan birini satın alıp vermeyi düşünüyorum birinciye. Eğer onlar da olmazsa zaten artık hani PS Plus üyeliğim olur. Hani biraz daha bana pahalıya patlar ama bilgisayardan kazananlara direkt 1000 Apex Coin kodu alıp vereceğim. PlayStation'dan kazananlara dediğim gibi ya onun bedelinde Lifeline, Bloodhound Edition'lardan birini alacağız. Her ikisi de varsa onun dışında başka bir PS Plus üyeliği almayı düşünürüz. Çünkü benim için zor oluyor. PC yani PlayStation'da direkt 1000 Apex Coin kodu alabileceğiniz bir yer yok. Yani hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Yabancı sitelere kadar baktım. Alıp hediye edemiyorsunuz yani öyle bir sıkıntı var PlayStation'da maalesef. Şimdi gelelim turnuva zamanına. Dediğim gibi ayın 10 ile 15 arası her zaman yapmayı planladığımız için en müsait zaman aslında 14 Şubat. Ama şöyle bir durum var. Şimdi der ki arkadaşlar, saygım sonsuz. Ben evli barklı, çocuğu olan bir insanım. Biz zaten eşimle 14 Şubat'ı kutlamaya her zaman karşıydık. Öyle çok da kutlamayız. Bize her gün 14 Şubat diyeyim yani. Orası ayrı mesele. Ama yani bazı arkadaşlar kutlamak isteyebilir. Sevgilileri vardır, özel hayatları vardır. Onların 14 Şubat'ın içine sıçmak istemediğim için 13 Şubat'ta yapmaya karar verdim.
Hani dersiniz ki ya 14 Şubat daha müsait olur şu bu falan filan. Yorumlarda yazın. Eğer çok fazla istek olursa, ya abi katılacaklar arasında istekli olursa, hani adam katılmaya hakkı vardır. Tabii ki de bunu istemeye hakkı. Çok fazla 14 Şubat'ta olursa 14 Şubat'ta yapmaya çalışırız. 13 Şubat'ta ben çalışıyorum der. Kimisi ben işte müsait değilim diyebilir. Müsaitlik biraz göreceli ama çalışıyorum olabilir. Çok böyle elzem bir isteği olabilir. Eyvallah ama 13 Şubat'ta yapmayı karar verdim. 13 Şubat'ta baktığımızda açacağım. Twitch'ten ve YouTube'dan, yani YouTube'da öptüme abone ise Twitch'ten de ya Prime'ına ya da normal abone ise zaten o şekilde gördüğüm andan o kişileri filtreleyip direkt turnuva misali bir kura çekeceğiz. 13 Şubat'ta da zaten o kurayı da bu arada topluluk sekmesinde yine yayınlarım. 13 Şubat'ta da turnuvamızı yapmış oluruz. Lütfen iletişim kuralım. İletişim güzel bir şey. Ben iletişim kurmayı seven bir insanım. Sizin de benimle iletişim kurmanızı gerçekten istiyorum. Hani abi şöyle olsa daha mı güzel olur, böyle olsa daha mı şey olur. Bakın ben sizin gerçekten görüşlerinize, fikirlerinize önem verdiğimi düşünüyorum. Umarım siz de bu konuda bana saygı gösterirsiniz. Çok konuştum yine ben. Yeter artık. Videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öptüm.